Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Dünyası YouTube kanalına hoş geldiniz. YouTube ve Discord kanalının YouTube kısmına hoş geldiniz demek daha doğru olur. Bu videoda size tekrardan özgürlüğünüzü, ekonomik özgürlüğünüzü elinize alabileceğiniz bir birim tanıtacağım. Elinize almanızı sağlayacak bir birim tanıtacağım arkadaşlar. Bu videoda söylenen hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi düşüncelerimdir, kendi analizlerimdir. Kendi araştırmalarım sonucunda edindiğim bilgileri sizinle paylaşıyorum şu an. Tek yaptığım şey bu. Arkadaşlar bu birim, önce birimi tanıtayım size. Bu birim çoklu zincir ağına sahip bir birim. Birden fazla cüzdanı, birden fazla wallet'ı birbirine bağlayan bir teknoloji arkadaşlar. Clover zaten web sitesinde de gözüküyor. Gördüğünüz gibi Polkadot teknolojisi, aynı zamanda coin. Bu birim Polkadot ile Ethereum'u birbirine bağlıyor teknolojisi. CoinMarketCap'te çok fazla bilgisi yok. Çünkü herhangi bir listelenmesi yok şu an. Toplam 1000 kişinin izleme listesinde, hatta bunu yenilediğimiz artacağını düşünüyorum ben. Aynen 1018 kişi olmuş. 1000 kişinin izleme listesinde bu arkadaşlar. CoinMarketCap'ten topluluğa ulaşabiliyorsunuz. Twitter ve medium.com adreslerine ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda sohbet edebileceğiniz, muhtemelen duyuru alabileceğiniz Discord ve Telegram adreslerine de ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu birimi CoinList'ten alabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Clover Sale Registration Now Open diyor. Daha fazla bilgi alalım. Learn more. Buraya geldiğinizde direkt böyle bir sayfa bekliyor bizi. Yol haritasından bahsedilmiş burada. İşte özelliklerinden bahsedilmiş. Blockchain Operation System'e sahip. Ne olduğundan bahsedilmiş. Bunları kendiniz okursunuz zaten. Bunu söylememe gerek yok. Nasıl kayıt olacağınızı göstereyim. Size zaten ben bu linki bırakacağım aşağıya. Register Now diyorsunuz. Burada size işte bilgiyi veriyor. İşte 20 Nisan Türkiye saatlerine göre saat 8'de, akşam saat 8'de satışı başlayacak 20 Nisan'da. 12 ay boyunca 12 ay boyunca kilitli kalacak şeyinizde, cüzdanınızda. Minimum 100 dolar alıyorsunuz, alabiliyorsunuz. Maksimum 1000 dolarlık alabiliyorsunuz. İlk satış kısmında toplam arzın sadece %7,5'unu alabiliyorsunuz. Bu da demek oluyor ki toplam 75 milyon ve birim fiyatı 20 cent. Arkadaşlar 0.20 dolar.
Kayıt olmak için buradan direkt community deyip register'ı tıklayabiliyorsunuz. Sizden zaten bazı şeyleri isteyecekler. Oradan şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Takımı göstereyim size. Normalde göze Viven Kirby nasıl okunuyor bilmiyorum. Göze bu çarpar fakat burada daha güzel bir şey var. Burak Keçeli bir Türk. 10 yaşında kodlamaya başlayan designer, coder, animasyonör herhalde. Böyle bir arkadaşımız arkadaşlar. Kendisini de direkt şuradan şöyle tanıyabiliriz. Discord'undan, Discord diyorum, LinkedIn'den tanıyabiliriz arkadaşlar. Ya baya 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 eskiye dayanan bir şeyi var. Hani 2013'ten mezun olmuş, 2005'te, 2015'te bir şeyler yapmış. Microsoft Dynamics Architect'te çalışmış. Co-founder'da da Mart 2020'den beri hemen hemen bir yıldır, bir yıl iki aydır co-founder'lık yapıyor arkadaşlar. Bir de buraya bakalım neleri var neleri yok. Co-founder olarak o aynı zamanda oyun şirketinde çalışmış. Güzel. Ben de şahsen oyun tasarımıyla, oyun kodlamasıyla uğraşıyorum. Hoşuma gitti. Yani böyle bir takım var arkadaşlar şu an. Partnerlikleri var. Bu kısımda Chainlink, Dodo önemli olan bir şey. Buradan işte light paper, white paper'larına ulaşabiliyorsunuz. Buradan iletişim adreslerine, Twitter, Telegram, Discord, GitHub bloglarına ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. O şekilde yani güzel bir birim almanızı öneririm. Twitter'larına bakalım ne kadar aktifler. 20.4 bin, bakalım büyümüş mü? Büyümemiş. 20.4 bin takipçileri var. En son paylaşımı bir saat önce Twitter üzerinden retweetlemiş. Burada işte aktif olarak kullanıyorlar. Fena da değil. Çok iyi değil etkileşimleri ama az da olduğu söylenemez. Çok da olduğu söylenemez. Öyle yani arkadaşlar, alabilirsiniz. Bir göz atabilirsiniz. Gerçekten öneririm. Çünkü teknolojisi, kullandığı sistemler gerçekten çok iyi. Arkadaşlar video bitti şu an. Reklam kısmına geçiyoruz. Bizim bir Discord sunucumuz var. Bu Discord sunucusunda ben kendi analizlerimi paylaşıyorum. Arkadaşlar aynı zamanda sohbet edebileceğiniz bir platform. Burada gördüğünüz gibi yapamadığınız veya bilmediğiniz şeyler olursa yardım ediyoruz. Airdrop'lar var, çekilişlerimiz var. VIP üyelik olsun, dolar çekilişlerimiz olsun.
Böyle bir Discord kanalımız var. Linkini aşağı bırakacağım. Katılırsanız çok memnun olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olursanız, yorum atarsanız özellikle çok sevinirim arkadaşlar. Böyle birimlerin geldiğinde anında haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.